Beklettim, kusura bakmayın.
Önemli değil. Hadi gidelim.
Ya ben geliyorum ama size zahmet vermiyorum değil mi?
Saçmalama lütfen Yasemin. Alt tarafı arabayla eve bırakacağım seni. Everest'e çıkmayacağız ya. Bir daha öyle zahmet mahmet kelimelerini duymak istemiyorum. Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık.
Buyurunuz efendim. Kerem. Nasıl oldun abi, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Toparlandım.
Günaydın hocam.
Günaydın Yasemin. Nereye böyle?
Ya Yasemin'i eve bırakacağım.
Aa, öyle mi?
Zor bir nöbetti. Neyse görüşürüz. Tutmayalım seni.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nereye gidiyor onlar?
Ne bileyim ben. Sormadım.